Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Son dakika gelişmesi var arkadaşlar. Gece zammı ile ilgili arkadaşlar avukat arkadaşımızdan önemli bir duyuru geldi. Sağlık Bakanlığı'nda biliyorsunuz arkadaşlar üçlü vardiya olayı vardı. Gece zammını alacağına ilişkin bilgilendirmeyi avukat arkadaşlar Hüseyin Kaya tarafından verildi. Yazıyı dinlemenizi önemli duyururum arkadaşlar çünkü önemli bir yazı. Sağlık Bakanlığı'nın üyesi olduğu TÜHİS ile Öz Sağlık İş Sendikası arasında imzalanan ve yürürlük tarihi bir bir iki bin on dokuz otuz bir on iki iki bin yirmi olan İşletme Toplu İş Sözleşmesi'nin gece dönemi kenar başlıklı yirmi üçüncü maddesinde A. Akşam saat yirmiden sabah saat sıfır altıya kadar geçen süre gece dönemidir. yirmi sıfır altı saatleri arasında çalışılan süre kadar gece zammı ödenir. Gece döneminde çalışan işçilerin çalıştıkları ücretlere ait ücretleri yüzde otuz beş zamlı olarak ödenir. B. İşçinin rızası olmadan on beş günden fazla gece işinde çalıştırılamaz hükmü yer almaktadır. Aynı hüküm yürürlük tarihi bir bir iki bin yirmi bir ile otuz bir on iki iki bin yirmi iki tarihli olan İşletme Toplu İş Sözleşmesi'nin yirmi üçüncü maddesinde de yer almaktadır. Buna göre Toplu İş Sözleşmesi'nin uygulanma zorunluluğu bulunan Sağlık Bakanlığı ve bağlı kuruluşlarında sürekli işçi kadrolarında çalışan ve Toplu İş Sözleşmesi'nin tarafı olan Öz Sağlık İş Sendikası'na üye veya üye olmayıp dayanışma aidatı ödemek suretiyle faydalanan işçilerin çalışmalara yirmi ile sıfır altı arasında denk gelmekte ise çalışılan süre bu süre zarfında ücretleri saatlik ücretlerinin yüzde otuz beş fazlası olarak hesaplanması ve ödenmesi gerekmektedir. Bunun için haftalık çalışma süresi olan kırk beş saatin aşılması gibi herhangi bir kıstas olmayıp yirmi ile sıfır altı saatleri arasında Sağlık Bakanlığı ve bağlı kuruluşlarında çalışan özel güvenlik, temizlik veri giriş elemanı, teknik personel, şoför, paramedik ve benzeri gibi tüm sürekli iş kadroları işçileri kapsamaktadır. altı bin üç yüz elli altı sayılı kanun gereği toplu iş sözleşmesi hükümleri kesin olup işçinin aleyhine değiştirilmesi veya uygulanmaması hukuken mümkün değildir. Kaldı ki böyle bir durumun işçiler tarafından kabulü de, kabulü de mümkün olmamalıdır. Bu nedenle yukarıda iki bin yirmi bir yılı için toplu iş sözleşmesinde öngörülen taban ücret üzerinden örnek bir hesaplama yapılmış olup gece zammı ödemelerini alamayan işçilerin her ne kadar kurumlarına başvurarak eksik ödenen ücretleri için başvuruda bulunması tavsiye edilmekte ise daha öncelerde gündeme gelen asgari ücret farkları ile ilgili olarak kazanılmış yüz binlerce dava olmasına rağmen halen Sağlık Bakanlığı tarafından herhangi bir şekilde dava açılmasına gerek kalmadan asgari ücret farklarının uygulaması yoluna gidilmediği veya dava öncesi zorunlu olarak başvurulan arabuluculuk kanun yolunda anlaşma yoluna gitmedikleri de malumunuzdur. Geçtiğimiz günlerde Çalışma Bakanlığı tarafından konuya ilişkin yayınlanan görüşünde belirtildiği üzere gece zammı ödemeleriyle alakalı uyuşmazlık yaşayan işçilere çözüm yolunun mahkeme olduğu işaret edilmektedir. Not: hesaplama toplu iş sözleşmesindeki taban ücrete göre örnek olarak yapılmış olup ücret yükseldikçe farkın yükseleceği göz ardı edilmemelidir. Örnek hesaplama için ofisimizde iletişime geçebilirsiniz demiş arkadaşlar Avuk, Avukat Hüseyin Kaya arkadaşlar. Kendisine bu yazı için teşekkür ediyoruz. Biz örnek hesaba bir şöyle arkadaşlar büyütelim. Sizler de görün arkadaşlar. Günlük taban ücret yüz otuz altı lira altmış yedi kuruş. Toplu iş zam, toplu iş sözleşmesi zammı yüzde on ikilik ilk altı ay yüz elli üç lira yetmiş kuruş. T İ S zammı yüzde beş ikinci altı ayla yüzde altmış lira, yüz altmış lira yetmiş iki kuruşa çıkıyor arkadaşlar. Zamlı saatlik ücret günlük ücret yedi buçuk lira ilk altı ay yirmi lira kırk bir kuruş. Gece zammına esas ücret yirmi yedi lira elli beş kuruş. Saat yirmi ile sıfır altı arasında geçen süre saat ara dinleme süresi düşünülmüş. dokuz. Günlük fark altmış dört lira yirmi dokuz kuruş arkadaşlar. Aylık fark on dört günlük çalışma durumuna göre dokuz yüz, dokuz yüz lira elli kuruş. Yıllık fark iki bin yirmi bir yılı ilk altı ay itibariyle beş bin dört yüz lira otuz iki kuruş. Zamlı saat ücreti günlük ücret yedi buçuk saat ilk altı ay yirmi lira kırk üç kuruş. Gece zammına esas ücret yirmi sekiz lira doksan üç kuruş. Saat yirmi ile sıfır altı saatler arasında geçen saat ara dinlenme süresi düş-, düşülmüş dokuz. Günlük fark altmış yedi lira elli, elli kuruş. Aylık fark on dört günlük çalışma durumuna göre dokuz yüz kırk beş lira altmış kuruş. Yıllık fark iki bin yirmi bir yılı Ekim ayı itibariyle üç bin yedi yüz seksen lira yirmi üç kuruş. Genel toplam dokuz bin yüz seksen lira elli beş kuruş arkadaşlar. Evet, bayağı bir yüksek rakamlar bunlar. Acaba Sağlık Bakanlığı'nın bütçesine mi çok fazla bu etki etti de arkadaşlar böyle bir genelge yayınlamak zorunda kaldılar. Hani ekonomi şu an kötüye gidiyor arkadaşlar. An itibariyle biz bu videoyu gece yarısı yirmi üç kırk bir itibariyle yapıyoruz. Dolar dokuz elli altı seviyesine geldi. Euro on bir küsürdü en son, bakamadım. Sterlin on iki küsür, on üçlere gidiyordu. Akaryakıtta iki günde bir zam gelmeye başladı. Acaba dedim, yani kendi şahsi fikrim burada. Acaba bütçe açık vermeye başladı bu kadar. Hani bir işçinin bakın genel toplamda dokuz bin yüz seksen lira elli beş kuruş oynuyor arkadaşlar, bu kadar fark. Acaba bütçeye çok fazla mı yük getirmeye başladı da bu gece zamları için üçlü vardiya olayını getirmeye çalıştılar? Bu da ayrı bir muamma arkadaşlar. Sadece beyin fırtınası yapıyorum ben burada. Hani avukat arkadaşımız bu dosyayı hazırladı arkadaşlar. Avukat Hüseyin Kaya. Bakın az önce yazıyı da okudum size arkadaşlar. Bu nedenle yukarıda iki bin yirmi bir yılı toplu iş sözleşmesinde öngörülen taban ücret üzerinden örnek, örnek bir hesaplama yapılmış olup gece zammı ödemelerini alamayan işçilerin her ne kadar kurumlarına başvurarak eksik ödenen ücretleri için başvuruda bulunması tavsiye edilmekte ise de daha öncelerden gündeme gelen asgari ücret farklarıyla ilgili olarak Kazanılmış yüz binlerce dava olmasına rağmen halen Sağlık Bakanlığı tarafından herhangi bir şekilde dava açılmasına gerek kalmadan asgari ücret farklarının uygulanması yoluna gidilmediği veya dava öncesi zorunlu olarak başvuruların arabuluculuk kanun yolunda anlaşma yoluna gitmedikleri de malumunuzdur diye yazmış arkadaşlar. Evet, Avukat Hüseyin Kaya arkadaşlar bu yazıyı yazdı. Güzel bir yazı olmuş. Eğer danışmak isterseniz arkadaşlar kendisine ulaşabilirsiniz. Bakın şurada da Avukat Hüseyin Kaya'nın Hüseyin Kaya Av nokta T R adresinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ara ara avukat arkadaşların yazılarını sizlere sunuyoruz. Sizlerin yararına olduğunu düşünerek arkadaşlar şu ana kadar üç farklı kamu işleri adına avukat arkadaşın yazılarını sizlere sunduk. Bu da dördüncüsü oldu arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Umarım bu olay çözüme kavuşur. Sağlık Bakanlığı'nın iki gün önce de ikili vardiyaya da geçirebileceği yönünde Sağlık Bakanlığı avukatının yazısını da sizlere sunmuştuk. Bilginiz olsun, o yazıya da ulaşabilirsiniz. Kanalda videosu var. Birazdan şimdi ekrana gelecek. Avukat, Sağlık Bakanlığı avukatı ikili kurumlar kendi içerisinde ikili ya da üçlü vardiyaya gece çalışması olarak geçebilir diye hukuki bir görüş belirtti arkadaşlar. Onun da dediğim gibi kanalda videosu var. Bilginiz olsun, ona da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı adına ne var ne yoksa sizlere bilgilendirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın hemen sol ve sağ tarafta iki tane video duruyor. Sol taraftaki video Sağlık Bakanlığı avukatın videosudur. Sağlık Bakanlığı'nın resmi görüşüdür. Tıklayıp izleyebilirsiniz. İkili vardiyaya ya da geçilebilir diye belirtmiş avukat, Sağlık Bakanlığı avukatı arkadaşlar. Kurumlara yazı göndermişti. Sol taraftaki videoya tıklayın, izleyin diyorum. Tekrardan hayırlısı olsun. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.